Ha arkadaşlar. Bugün seninle birlikte siz biliyorsunuz Super Bear Adventure'e en baştan başladım. En başlardan başladım arkadaşlar. Ee, ve bugün arkadaşlar daha Kaplumbağa Köyü'nde bütün ayıları toplayacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bütün ayılar, bütün ayılar. Normalde hepsini kurtardım mı? Hayır. Evet, bir ay kaldı. Onu da kurtaracağız. Değil. İlk önce diğerlerini kurtaracağız. sekiz tane ayımız var. Bir de altın ayıları da geçeceğiz. İlk önce oyundaki bütün ayıları toplayalım. Gerisi kolay arkadaşlar. Yo. Şu altın ayılar ve şu ayıları halledelim. Yani ayılar toplayalım. Bir de gizli çıkartmalar da var. Onları ben biliyorum nerede olduğunu. Onların da yani Kaplumbağa Köyü'nde hepsini toplamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bazı yerlerde mesela Kar Vadisi'nde, Böğmet Çölü'nde, o yerlerde gibi şey çıkartma bulmak çok zor arkadaşlar. Çok zor. Onları bir iki ay sonra arkadaşlar çekeceğim. Yani bir aya biraz yakın. O zaman çekeceğiz. Hep filmlerini izleyeceğim sık sık. Evet. Birinci ayımızı kurtardık. İkinci ayımızı kurtaralım. Hop. Ben speedrun yapmıyorum. Speedrun'da çok iyiyim arkadaşlar. Aşırı iyiyim ama benim halalimse üç yıl sonra speedrun şey sormak. Ya üç değil iki. iki aynen iki. iki ne üçü ya. Hep o kadar zaman hızlı gidiyor ki iki bin yirmi iki yılındayız sandım. iki yıl sonra arkadaşlar öyle bir speedrun olacak ki. Mesela yirmi beş saniyeli olanı on saniyede bitireceğim. En fazla on beş falan. Öyle yani. Böyle arkadaşlar yakacağım ortamı, yakacağım. Yakıyor be falan diyeceksiniz. Yakışıyor falan. Yakıyor abimiz be, ama ben yapmam. Yani yapmam derken yakmam ortamı. Arkadaşlar sesim ilk videolarda çok ince. Artık sesim biraz kalın yapmamı istiyorum. Abi zaten dokuz yaşında bir çocuğum. Bebeğim hatta, benim bebeğim. Şaka şaka, ne bebek ya. dokuz yaşında bir çocuğum arkadaşlar. Ses yapacağım on beş yaşında. Bak biraz ses. Arkadaşlar ben her şeyi uzatınca mesela böyle merhaba öyle yapınca sesim kalınlaşıyor. Mesela merhaba uzatınca merhaba. Böyle. Sesim yani uzattıkça e, kelimeler uzat, uzat konuşmayı unuttum. Kelimeler uzadıkça sesim kalınlaşıyor. Bu. Lan oğlum bir git ya elbisinin. Oha.
Oğlum git bak git ya. Allah'ını seversen git. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ya yeşil, kırmızı, mavi. Nereye geçerse ona basıyoruz. Yeşili geçti, kırmızıyı geçti, maviyi geçti. Anahtar gel bakayım. Tamam. Bu, bu kadar basit. Ama speedrun'da normalde çok iyiyim yani. Neyse arkadaşlar. Oldu kaç? üç. Oldu üç. dördü de yapalım. En sonu biraz zor olacak arkadaşlar. Bütün paraları toplamamız gerek onun için. Ancak şu an bütün paralara hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şu an yedi tane arı toplayalım yeterli. yedi. Hop. Bombala. Ve bombala. Beşinci ayı. Yeah. Üç, yok iki ayı sonra o ayı kurtarmamız lazım. İki ayı daha da kurtaracağız. O da yukarıda. Yukarıdaki yer. Şimdi aşağıdaki yerini yaptık. Yukarıdakiler de var. Yukarıda iki tane var. Aşağıdaki yerini paralı dışında hepsini yaptık. Şimdi yukarıdakileri de geçelim. Hop hop. Hoppam hoppam. Arkadaşlar ben üç yıldır bu oyunu oynuyorum. Yani bu oyunu kim üç yıldır oynar? Yani oynarlar da ama fazla kişi yoktur arkadaşlar o kadar ya. Hem de böyle durmadan oynuyor. Hem de her gün. üç yıldır ben valla yo, yemin etmeyeceğim, hatırlamıyorum tam olarak. Arkadaşlar üç yıldır ben hep Super Bear Adventure oynuyorum her gün. Arkadaşlar e, en az haftada iki kez. Evet. En fazla arkadaşlar, en fazla her gün ya, en fazla her gün. En fazla arkadaşlar her gün en fazla oynuyorum ben. Ama en az haftada bir, bir, bir kez. Yani hiç pes etmiyorum abi. Hep böyle aliyar maliyar. Bir de arkadaşlar aranızda inşallah Müslümanlar vardır. Şimdi hatırlatıyorum nasıl namazı, şimdi abdestinizi falan alabilirsiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Hatta kusura dur. Arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim rahatsız ettiğim şey. O bildirim geldi. Niye biliyor musunuz? Çünkü ee, şimdi ezanı falan hatırlatıyor. Çünkü ben namaz kılıyorum arkadaşlar tabii video çıktıktan sonra. Oo, kaç tane var arkadaşlar, yani on iki krat var. Yok krat değil ya. Hep karıştırıyorum. Nedir? Krat mıydı? Öyle bir şeydi işte.
On iki kez öyle yapmadım. Ne gıyam. Nasıl ya? İşte o. Hep onu karıştırıyorum. Gıyam, krat, gram, krat. Bir dakika, ben şu an kimi kurtarıyorum? Ve kimi kurtarmam lazım? Ben oradaydım, niye buraya geldim ya? Ben harbiden arkadaşlar biraz salakmışım, özür diliyorum. Ha buradaki... Oğlum ne oluyor? İçerisinin için tekrar doğdum. Hop. Hop. Hoppa. Hayırdır oğlum? Biz yakarız ortamı oğlum. Evet arkadaşlar. Kuyu. Kuyu. Arkadaşlar şaşırmış gibi yapayım. <gasps> Oha kuyu. Kuyu geldik arkadaşlar. Siz bilmediğiniz için böyle şaşırıyorum arkadaşlar. Aslında biliyorum. Oha arkadaşlar kuyuya geldim kuyu. İnanmıyorum be. Böyle bir kuyu mu oluyorum? Süslenmiş, süslenmiş. Bu arada gerçekten de güncellenmiş ha. O işte o işte o gerçek aslında. Harbiden güncellenmiş. Selamun aleyküm. Ananı. Neyse neyse. Boş verelim bu işleri. Hı. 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 İyi oldu. Tamam tamam anladık anladık. Dın dın. Dın dın. Bakın kendimi speedrun yapmış hissediyorum. Çünkü her zaman böyle altınları toplamaya çalışıyorum, speedrun yapmaya çalışıyorum ya. İşte o yüzden. Hmm, tamam çıkış. Oğlum sen hayırdır lan. Şimdi arkadaşlar bütün altınları toplamayız. Yani yüz yirmi beş tane. Ama ölmek istemiyorum, canım var. Vallahi bunlar bana tek atarlar abi, özür dilerim. Gerçekten şaka yapmıştım ya. Hep şaka yapıyorum ben. Ben işte öyle şaka severim abi. Siz beni bilirsiniz. Altınları toplayayım de. altmış tane daha be. altmış tane daha be. Evet. Hadi. Hadi be. Hadi. Hadi. Uy. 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 Oh my. Oh. Lan bu ne oğlum? Bilin bilin altınlar. Bedava altınlar. Oğlum sen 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 hayırdır oğlum. Arkadaşlar bebek şaşırdım. Sen hayırdır oğlum lao. Sen hayırdır oğlum. Oğlum hayırdır.
Oğlum sana hayırdır oğlum. Oğlum. Sana hayırdır oğlum. Mama. Şaka şaka. Ezan okunuyor. Ezan. Ezan okunuyor arkadaşlar, bir dakika. Daha yeni fark ettim arkadaşlar. Ezan okununca video çekmek olur mu? Bir dakika kapatayım. Evet. Arkadaşlar bitti. Dur lan. Bitmemiş, hem de öldüm. Evet arkadaşlar, ben burayı yapamadım gerçekten arkadaşlar. Bayağı zormuş. O yüzden arkadaşlar son ayı da yapamıyoruz. Son ayı arkadaşlar sonraki videoda sonraki video bırakıyoruz arkadaşlar. Ya pes etmedim aslında. Yani yoruldum, uyuyacağım şimdi. E işte arkadaşlar, o yüzden geç oldu artık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.